Dün yaşadığım o korkunç olay. Arkadaşlarımla okuldaydık. Arkadaşım Hanakosa adlı bir hayaleti çağıracağımızı söyledi. Biz de tememe dedik. Çağırdık ve geldi. Sonra koşarak kaçtık. Sonra konferans salonunda çağıralım dediler. Girdik ve salon kapkaranlıktı. Orada bir kız oturuyordu. Sonra kızı araştırdık ve bulduk. O tuvalette çağırdığımız Hanakosa'ydı. Yine kaçtık. Sonra ben ve Kenekeme hariç diğerleri Blomi adlı birini yine çağırdılar. Sonra yanımıza biri geldi. Gelen temizlikçiydi. Ne yapıyorsunuz dedi. Arkadaşlarımızı bekliyoruz dedik. TMM siz çıkın onlar gelir dedi. Biz kızla okuldan çıktık. Sonra yanımıza geldiler.
K G
Ne oldu diye sorduk. Gelmedi dediler. Sonra parka gittik. Biraz oturduk sonra evlere dağıldık. Ben yemek felene yedim sonra akşam oldu. Balkonda tabletime bakıyordum. Sonra kapı çaldı. Annem açar diye açmaya gitmedim. Annem kapıyı açsana dedi. Neden dedim.
K G
Sen aç çok yoruldum dedi. Açmaya gittim.
K G.
Devamı 2'de.